Guten Morgen, meine Freunde. Willkommen bei Tahiti Hafen. So, wir haben für jede euch 10er Stück Kondoms.
Kaptan ne biçim İngilizce konuşuyor ya?
Ja, Kondoms. Und das ist sehr wichtig für euch. Bitte benutzen Sie es. Es ist wichtig für eure Gesundheit. Ja. Nehmt euch 10er Stück, 10er Stück, 10er Stück. Okay, also, wir haben 2 Tage Zeit und nach den 2 Tagen hauen wir wieder ab. Viel Spaß, macht's gut, arrivederci.
Fikret, sen her limanda bir sevgili.
Yok her limanda bir sevgili. Benim bir tek limanım var, o da sensin Mari.
Sen konuşuyor yalan, beni hiç sevmiyor.
Sevmiyor. Yavrum biz seni kolumuza kazımışız ve kolumuza.
On board, meine lieben Freunde. So, in einer halben Stunde hauen wir ab und schmeißt den Rest von Kondoms in dieser Box. Okay?
Hop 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 hop.
Fico, Fico, Fico. Was ist das, Fico?
This is prezervatif kaptan.
Ja, ich weiß. Warum hast du das nicht benutzt?
Aşıklar canlarıyla oynarken üstleri çıplak olur kaptan.
Was?
Yani et ete değmesi lazım kaptan. Special life, special life.
<laughs> You mean this is my special life?
Yes.
Hau ab von mein Schiff, du Arschloch. Hast du mich gehört? Get out on my ship.
Kaptan, milletin içinde var mı? Ayıp oluyor ha.
Get out!
Ulan amma değerli gemim varmış ha.
Get out!
Bağırma lan milletin içinde!
Hau! Siktir git! Hau!
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin. Amına koyduklarım, o kadar mesaimiz var. Nereye gidiyorsun der bir insan.
Ne?
Abi, peki sen oradan nasıl döndün buraya? Para yok, pul yok.
Kıyı kıyı, yüze yüze Asım. Geze geze, göre göre Asım.
Peki sen o kıza aşık mıydın? Hoppala karavana. Hadi ben kaçtım. İyi geceler.
İyi geceler yavşağım.
Ay beni kopardı. Doktor gel gel. Bu akşam neler yaşayacağız? Kafadan kopacağız. Ne?
Abi dur bir nefes alalım be.
Feci. Doktor. İki film birden. Birinci film hem korku hem gerilim. Öbürü Emmanuel Sylvia Crystal All the time pompa. <laughs>
Nasıl eğleniyorsunuz değil mi?
Kayınvalidesiyle iki film izlemiş, onu anlatıyor.
Ay evet, o hikaye çok komik.
Kayınvalide ne oldu peki?
E ne olsun? Aydınlanma aldı, çağdaşlaştı. Daha ne olsun? <laughs>
Selamünaleyküm Erdal abi.
Eyvallah.
Yine güzelliğin üstünde.
Sağ ol.
Fikret abim gönderdi. Bu atı tek tutuyormuş. Senden iki eşek istedi.
Yazsaydın ya oğlum Fikret abini. Ondan hala eşek mi oldu?
Öyle söyledi abi. İki eşek yazsın dedi. Bir de 4 şişe şarap istedi.
İkinci eşeğe seni yazdım ona göre. Al bakalım. Kaç paralık şarap?
2 liralık şarap olsun.
Yarış başlıyor, hadi bakayım.
Tamam.
Ayrıl be kara maymun, ayrıl be. Deniz Hanım alır mıydınız? Peki efendim. Siz alır mıydınız?
Selen. Ne yapıyor bu?
Ne bileyim abla.
Selen. Ne yapıyor bu kız? Selen. Selen. Selen.
Ne? Aa. Doktor, Feci.
Ne oluyor ya? Deniz.
Bak boğuluyor. Koşsana. Allah Allah.
Selen. Oturuyorlar hala ya.
Hey be! Koyduk be! Erdal abi zengin olduk galiba. Ne kadar verir bu?
Oğlum hasta mısınız siz?
Abi sana da bir şey söylemiyor ha.
Söyleme o zaman. Ne kadar verir, ne kadar verir. Ne verecek? 5 lira verir, 10 lira verir. Bu.
Tansiyonu çok güzel. Ateş de normal sayılır. Başında da öyle önemli bir şey yok. Ama ben yine de bir hastaneye götürüp beyin tomografisi çektirelim derim.
E hadi o zaman gidelim. Ayda Gülselen'in elbisesini değiştir. Ben de arabayı hazırlayayım çıkalım.
Evlilik yıl dönümü mü, doğum günü mü?
Evlilik yıl dönümü.
Bordo kırmızı şarap veriyorum.
Günahımız ne baba?
50 ver yeter.
Yapma be baba 50. Markette 55'e satıyorlar zaten.
Güzel abiciğim, sana 1973 dolumu Fransız Bordo kırmızı şarap veriyorum. Sen kafanı çıkardığında bunun da mantarını takıyorlardı.
Peki baba, sağ olasın. Hayırlı işler.
Şunu da al da dışarıdakiler görmesin. Gazeteye sar da çık. Hadi.
Fikret abi ikiliyi koyduk.
Koyduk da ne oldu oğlum? 5 lira verdi, 10 lira verdi.
Ha, nereden bildin 10 lira verdi?
Ya ne verecekti Asım? Dolmabahçe Sarayı'nı mı verecekti? Sen malzemeleri getirdin mi?
Getirdim abi.
Tamam, sen onları mahzene koy, ben de kapıyı kapatıp geliyorum.
Tamam. E sen niye deli gibi oradan veriyorsun şarapları? Kapıdan versene.
Kabin ekibi Asım.
Kabin ekibiymiş.
Tomografi sonuçları,
Güzel.
röntgen sonuçları,
Röntgen sonuçları. Enfes.
idrar tahlili sonuçları,
İdrar tahlili sonuçları. Pırıl pırıl.
kan tahlili sonuçları,
Kan tahlili sonuçları. Bu umduğumdan daha iyi.
at yarışı sonuçları.
At yarışı sonuçları. Yavrum şurada yapmayın şu hareketleri ya.
Bak ya. Oğlum onu niye yerine koymadın?
Bu ne ya?
Şarap.
Ya bu ne amına koyayım, 60 liralık şarabın yerine 2 liralık şarap koyuyorsun. Ya böyle bir ayıp olabilir mi ya? Her şeyden önce bırak günah, ayıp ya.
Asım sen Fikret abini tanımıyorsun. Anam avradım olsun şaraba boğarım buraya ha.
Ya peki Artin abi şu manzarayı görse ne cevap vereceğiz adama?
Artin abine bir yanlış yok burada. Artin abine bir yanlış yok. Zaten parayı bulayım tadilat yaptıracağım burayı. Koş şarapları çıkalım ya hadi. Çancı gelecek diye uyuz oluyorum ben.
Bedri, benden sakladığın bir şey yok değil mi? Rahatlıkla söyleyebilirsin.
Denizciğim endişelenecek bir şey yok. Dediğim gibi hafif bir depresyon başlangıcı. İçin rahat olsun. Verdiğim ilaçlar da en kısa zamanda etkisini göstermeye başlar. Sıkmıyorsun değil mi canım?
Senin de izin gününü mahvettik. Kusura bakma ne olursun ya.
Aa, o ne biçim laf Deniz? Biz arkadaşız. İstediğin zaman arayabilirsin. Hem müsait olduğum bir akşam baş başa yemeğe çıksak diyor.
Doktor Bey, doktor bey.
Efendim Musa?
Başhekim dedi ki öyle ortalıkta dal doşak dolaşmasın, altına pantol giysin dedi.